Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bir arkadaşımın defilesinin sonradan partisi var.
Hı hı.
Oraya gidiyorum.
Peki gel bakalım. Emel.
Aksilikler yaşadın biliyorum. Ben beğendim, güzel olmuş. Vücuduna da güzel gitmiş. Beğendim ben seni.
Ay çok teşekkür ederim.
Nurcan.
Yani renk çok yakışmış. Ben bordoyla o şey krem beyazı çok seviyorum. Ama elbiseyi çok beğenemedim. <laughs> Yani şey ben küçükken çok kumaş alıp böyle üzerime dolardım. Öyle elbise yapardım kendime. <laughs> Evin içinde dolaşırdım öyle. Biraz ona benzemiş. Onu hatırlat.
Ya şimdi aslında bunun <laughs> tam olarak modeli bu değil diye biliyorum. Çünkü arkadaşım şimdi bana küstüğü için hem de geç geldi. Yani bayağı bir şeyimiz oldu.
Seni desteklemeye gelen arkadaşın mı? Tam bas.
Evet, gelip bunun arkasını
Geç geldi ve sen küstün mü ona?
ben küstüm, o da küstü. <laughs> Şu anda barıştık.
Kızcağız kalkıyor. Hemen ertesi gün bilet alıp geliyor. Yanında Irina Shayk'ın makyözünü getiriyor. Bir de üstüne kaç? 18 bin liralık, 6 bin euroluk elbise hediye ediyor. Bu üstündeki elbiseyi de kaç liraya alınmış, yapılmış?
Bu 4000 avro kendi fiyatı.
Bu da 12 bine mi denk geliyor?
Aynen.
Tamam, 12 bin lira. Ne istiyorsun kızdan Sima?
Ya şimdi <laughs> birazcık geç geldiği için <laughs> bunun aslında kendi modeliyle ben arkada şey yapamadım. Yani saçımı falan da şey olmadı. O yüzden birazcık kendimi şey hissettim yani. Kötü.
Çok acımasızsın.
Aa.
Tabii. O kadar emek.
Ya öyle şey olmadı.
Bak toplamda bir araba ediyor değil mi iki elbise? Araba parası.
30 bin lira etti.
Hadi oradan masraf. Masrafı geçtim. Kalbini kırmışsın.
Ya kalbini kırmadım, o kadar da değil yani.
Kızcağız kendi kendine seni düşünerek bir şeyler yapıyor. Vay sen nasıl gecikirsin diye sanki mecburmuş gibi bir de.
Yok öyle olmadı aslında <laughs> olay. Olay başka türlü oldu.
Anlat bakayım.
Ya <laughs> şimdi normalde 6'da burada olması gerekiyordu.
Uzun anlatma, kısa. Hı.
Yani 6'dan işte ben yolladığım lokasyon galiba telefonda bir problem çıkmış.
Hı.
O yanlış yere götürmüş bunları. 18 kilometre uzağa götürmüş. Onlar oraya gitmişler.
Saat verme, evet.
Evet, saat işte yani 2 saat sonrasından artık ben arıyorum arıyorum ve telefon meşgule ve şeye çıkıyoruz yani artık buraya çıkıyoruz. Ben o anda yani içeride dedim ki içeride mideme bir ağrılar geçti. Dedim ki kesin dedim bugün şeyle çıkacağım yani artık düz elbisemle çıkacağım. Onun telaşı işte ne bileyim küpesi falan kaldı.
Ama gönlünü al.
Ha, ayıp etmişsin.
Aldım zaten, reklam arasında <laughs> aldım.
Peki yani elbise bitmemiş galiba.
Efendim Nurcan.
Yine de o kadar ödeyecek misin?
Yok, hazır bir elbise bu aslında. Sadece bunun tadilat yapıldı ve bunun modeli arkasında birazcık farklı. Ben çünkü dün bana evde kapattı onu. Ben baktım modeline, modelini çok beğendim. Normalde 2 tane elbise vardı.
Nasıl giyileceğini bilememiş.
Anladım, tamam.
Kısa.
Çünkü bitmemiş gibi <laughs> görünüyor sanki.
<laughs> Bitmemiş gibi.
Yo, modeli şey, önünün aslında modeli böyle de bu şu anda bilmiyorum ki ütüsünden dolayı mı böyle durmuyor. Dün aslında böyle duruyordu.
4000 euro. Cuk. Ezgi son yorum.
Benim kıyafetlerime hani eski dedin ya, seninkisi de eski bir evin duvarının duvar kağıdı gibi görünüyor. Seninle aynı şeyi diyecektim.
Ay nasıl güzel anlaşıyorsun.
Sima'da birleşiyoruz Öykü Hanım.
Kağıdı.
Aynen. Ayrıca arkasını zımbayla tutturman da değişik bir fikir. Sabahki...
Söylemesen Ezgi çatlardım vallahi yani.
Evet çatlardım yani. Kusura bakma.
Ay çok, ben dedim ki Ezgi dedim bunu içinde tutamaz dedim.
Kusura bakma. Ben buraya her şekilde
İlk elini kaldırır ben cevap vereceğim, ben yorum yapacağım diyecek.
aksilik dahi yaşasam çok burada dile getirmiyorum ve bir şekilde kurtarmaya çalışıyorum.
Ben dile getirmedim.
Sürekli aksilik yaşıyorsun zaten. Ya terzin yanlış dikiyor.
Üf, ben bugün eleştirilere gayet de açıktım. Zaten içeri girdiğimde dedim ki üzgün suratı bugün herhalde ben alırım yani bu şeyle.
O 18 bin liralık ceketi giydiğin günde aynı elbiseyi giydiğini şimdi söylemek istiyorum.
Ay çok konuşuyorsun.
O gün çünkü çok emin olamadım, sana sordum, aynı elbiseymiş.
Siz de giyiniyorsunuz burada aynı ayakkabıları.
2 gündür aynı elbiseyi giyiyorsun. Hayır, burada aynı şeyler giyildiği zaman çok problem oluyor.
Altında o star parça değildi. Normal dümdüz siyah bir elbiseydi.
Öyle bir şey yok işte.
Aynısından gidip siyah elbise alsam aynısı olacaktı yani yine de.
Öyle bir şey yok. Kusura bakma, aynı şeyleri giyemiyoruz.
Burada kaç kez giyinildi Ezgi?
Ben burada aynı elbiseyi bak.
Kaç kez giyinildi Ezgi? Sen niye herkese aynı tepkiyi vermiyorsun? Sen niye sırf bana karşı olan tepkin başka? Ben bir şey yapıyorum.
Yo hayır, şu an görünen köy kılavuz istemiyor.
Hayır, ben bir şey yaptığımda o şeye daha başka türlü bakıyorsun.
Kusura bakma.
Başkası yaptığına daha başka türlü bakıyorsun.
Neden acaba?
Neden acaba? Senin bir problemin olduğundan olabilir mi acaba?
Evet, seninle ilgili bir problemim var. Çok konuşuyorsun.
Hayır, senin kendinle ilgili bir problemin var.
Çok konuşuyorsun.
Peki yanıtını bildiğimiz soruları sorup yanıtlarını da verdiğimize göre hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Evet. Evet. Tamam.
Sima Şerafettinova, ayakkabı 140 lira, çanta 80 lira, elbise 12.000 lira.
Hoş geldin Sima.
Hoş bulduk.
Gene carlıyordun, ne oldu?
Yani söylüyor, ben de <laughs> cevabını veriyorum yani. Çünkü içeride olan şeydi yani. Mesela sakin şey yapıyor. Ben mesela her zaman işte onun yanında artık bir şeyler yapmamaya dikkat ediyorum ki çıkıp burada onları başka türlü artık şey yapıyorlar. Hayır canım, o sensin.
Dikkat et. Ama bana saygısızlık yapma.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Benle konuşuyorsun. Bak zaten sesim kısıldı.
<sighs> Bu hazır bir tuvalet ne kadar fiyatı?
4000 manat, yani 4000 avro.
4000 avro, 12.000 TL.
12.000 TL.
Yabancı bir marka mı?
Evet.
Evet.
Etiketi üstünde mi?
Neyi?
Tek.
Etiketi.
Şeyin markası şeyi. Evet, arkasında üstünde.
Şimdi elbise olarak sanıyorum brokar bir kumaş o. Şöyle bir yavaş yavaş dön bakayım. Yavaş yavaş. Evet. Zaten saçını, o açık o saçınla gelseydin bu elbisenin üstünde sana drank diye bir dördü böyle yapıştırırdım.
Hı.
Beşi. Saçını çok güzel toplamışsın. Elbisenin modeli çok güzel. Çok güzel bir model elbise. Ben elbiseye ay dur şımarma.
Hı. <laughs>
Bakma öyle. Anlatayım ben. Biraz şöyle şey bir hoştur. Yani böyle yok ara yok ki kızda. Evet. Çantanı hiç beğenmedim. Yani olmamış bunun üstünde. Sakla onu. Ben elbiseyi yalnız beğendim modelini. Çok iyi bir model. Özellikle o arkadan değil mi kalkışı olay yani elbisenin.
Muhteşem. Muhteşem.
Sana gelince bu elbiseyi taşıyabileceğin kadar taşımışsın yani. Artık bunun üstü sende olmaz. Biz saçlarını kaldırdın diye benden çok özel bir şey alıyorsun yani. Aferin alıyorsun. Ne olursun o saçlarını salkım saçak açma. Açma rica ediyorum.
Tamam.
Açılacak yer var. Ama bak gördün mü? Ne kadar güzel. Ben beğendim arkadaşlar. 7.
Çok teşekkür ederim.
Sima hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bu gece en sevdiğim elbise senin üstünde. Evet, en modern, en cool, en tasarım olarak muhteşem bir elbise.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Çok beğendim. Ama taşıyamadın. Taşıyamadın. Tutuyorsun böyle yavaş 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 yavaş. O
Ya emin olamadığımdan.
elbisenin güzeli, muhteşemliği, tasarımı taşıyamadın. Evet, saçları topladın. Bordo ruj, beğendim. Makyaj okey. Biraz daha az far sürebilirsin. Sadece bordo ruj, koyu, daha koyu olmalı ruj. Siyah da donuk. Ve çanta elbisenin rengine. Tamamen hiç başka bir şey yarışmaması gerekiyor. Çünkü elbise tek başında bir star. Taşıyamadın dolayı 8 veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yoksa 9.
Arkadaşlarımın dediği gibi elbise güzel fakat tam oturtamamışsın üstüne Simacığım. Saçlarını toplaman beni çok mutlu etti. Çok yakışmış. Boynunun uzunluğu ortaya çıkmış. Şu bölüm eğer demin şöyle bir kaldırdın, içten kalkık olsaydı omuzların geniş çıkardı. Dıştan olduğu zaman biraz daha dışarı sarksaydı omuzların gene görünürdü. Şimdi dar görünüyor. Bunu ayarlayamamışsın. Bordo ayakkabıyla birleştirmeni beğendim. Aynen çanta hayır. Aynı elbise bunu yapabilirdin. Bir de bir tek şey anlatmak isterim. Bugün Çağla Şikel, sizin hepiniz dinleyin bunu. Defilelerde işi olduğu için, programı olduğu için hala defilelere çıkar ve hala Türkiye'nin en iyi mankenlerinden biridir. Gelir, geç geldiği için kıyafeti giyer, ayakkabılarını giyer, o podyumda yürür, problemleri görür. Siz o kadar arkada saatlerce bekliyorsunuz, çan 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 konuşuyorsunuz. Hiçbirinizde de görmedim ki o kıyafetle çıkıp bu podyumda yürümeyi, denemeyi. Bunu yapmalısınız. Teşekkür ederim Nurella.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Onun için burada tökezliyorsunuz ve yapamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çoğunuz kötü taşıyorsunuz. Tabii kötü taşıdın ki sen mankenlik yarışmasındansın. Bir de önünü kesseydin biraz daha, daha iyi taşıyabilirdin. Ama kötü müsün? Değilsin. Aynen ben de Nurellam gibi saçlarını çok beğendim, yüzünü beğendim. O boynun kuğu gibi çıktı, boyuna göre tabii ki.